Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Son zamanlarda canlı yayınlarda en çok sorulan sorulardan biri arkadaşlar, siber hafta sonunda siber hafta sonu, işte siber hafta sonunda kaç kredi lazım, siber hafta sonu dört Temmuz'dan daha iyi olur mu gibi yapılan birçok ponçik ve bıdı bıdı e, muhabbeti arkadaşlar daha böyle aklınızda kalması için bir video yapalım istedik ben ve takım arkadaşlarım, yani keyfim ve kahyası. Neyse arkadaşlar, bıdı bıdıyı geçiyorum ve başlıyoruz. Siber hafta sonu arkadaşlar Kasım'ın son cuması gelir. Şöyle baktığımızda hemen bir takvim açalım. Ekim, Ekim'e, Kasım'a. Şöyle baktığımda arkadaşlar yirmi beş Kasım. yirmi beş Kasım günü siber hafta sonu başlıyor ve üç gün sürüyor. Pazartesi akşamına kadar sürüyor arkadaşlar. Ee, kredili teklifler geliyor. Aynı zamanda paralı teklifler de geliyor. Yani şu yukarıda Odinleri, Modinleri falan filanı aldığınız zaman da yine bazı ponçik teklifler geliyor arkadaşlar. Geçen sene e, ne kadar kredi gitmişti? yirmi yedi bin kredilik teklif gelmişti ama alışık olduğumuz klasik format değil. Yani bin kredi teklifi al, sonra dört bin açılsın, sonra işte on bin açılsın falan, sonra bir üç bin beş bin tarzında değil arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi bir nevi mağaza. Bakın dikkat edin yukarıya, siber hafta sonu mağazası diyor zaten arkadaşlar. Siber hafta sonu mağazasında e, istediklerinizi alabiliyordunuz. Peki ne gelmişti? Önce onlara şöyle ufaktan bir hatırlayalım bakalım. Bu da bu arada YouTube'a Magi T V Siber Hafta Sonu iki bin yirmi bir yazarsanız o geniş videoyu izlersiniz. Kristal açılışı falan filan da görürsünüz. Şimdi hızlıca şöyle ileri alalım arkadaşlar. Bakın yukarıda ilk başta şöyle üç tane bin kredilik teklifler var. Görüyorsunuz. Mitolojik kristal ve altı yıldız parçası. T dört ve S dört bunlar geçen seneki arkadaşlar. Bu da yüce kristalle S beş parçası. Ee, ilk üçü bu. Birer tane alma limiti varmış. Şöyle devam edelim bakalım. Ee, bunlar da kredili tekliflermiş. Kredili tekliflere de bakalım. Şöyle e, küçük olan kredide ne varmış? Ee, vay be, o zaman elli dört T L'ymiş. <laughs> e, iki bin beş yüz parça altı yıldız, bir tane şövalye bağlantı kristali ve altın varmış. Ondan sonra şöyle devam edelim. iki yüz yetmiş beşlikte iki tane alfa iki vermişler. on sekiz ne kadar şey değil mi? Şu anda ne kadar küçük geliyor bunlar ama geçen sene bunlar çok büyüklerdi. Yani bazı oyuncular mesela ilk R dörtlerini o zaman atmaya başladılar falan filan. Belki biz de o zaman atmışızdır. Ondan sonra Tony Stark'a baktığınızda yine altı yıldız ve beş yıldız özgün taşları veriliyordu arkadaşlar. beş bin parça altı yıldız yüzde yirmi beş S beş diye devam etmiş. Evet, tabi bunun içinde şövalye kristalleri falan da vardı içlerinde. Bak S dörtler, şövalye kristal. Şöyle baktığımızda Kara Panter'de Nexus T beş yedi bin beş yüz parça altı yıldız falan filan falan filan. E, Odin nerede? E, Odin'i almışız. <laughs> Odinleri almışım. Genelde Odinleri alıyorum arkadaşlar. Odinler ne vardı tam hatırlamasam da fena değildi ya. Odinleri severim almayı. Genelde iyi şeyler çıkıyor içlerinden.
Bla bla bla. Gelelim arkadaşlar. Aslan çok e, merak edilen mevzu tabii ki mağazanın kendisi. Mağazada ne çıkacak? Öncelikle şunu söyleyeyim. Dediğim gibi geçen, geçen sene yirmi yedi bin kredi toplamda istediğinizi verebiliyorsunuz. Veyahut da bin kredi, iki bin kredi neyse de alabiliyordunuz. Bu en yüksek ünvandı. Yani taht kırıcı zamanları falan arkadaşlar. Tabii şimdi paragonlar olacak. Yine ben böyle parça parça gelmesini bekliyorum. Ve yirmi yedi bin kredilik yine teklif gelebilir toplamda ama e, yine benim tahminimce Kabam bu limiti arttıracaktır. otuz otuz beş bin. Ben olsam mesela elli bin yapardım veya yüz bin bile yapardım. Parası olan alsın. Sonuçta firmanın derdi para kazanmak. Oyuncunun derdi parası, param varsa yatır veyahut da kredin varsa işte elli bin kredilik, altmış bin kredilik, yüz bin kredilik yapıştır, dünyaları topla tarzında. Şöyle bakalım arkadaşlar. Birazcık ileri sarıyorum. İçindeki dalga motorlara ne zaman bakacağız? Evet, gördüğünüz gibi bir tane mitolojik kristal beş bin parçada altı yıldız bin krediye veriyordu. Tabi bu sene bunların iki katı olacak. Bu arada arkadaşlar dört Temmuz'dan tabii ki daha iyi olacak. Yani her yeni gelen bir öncekinden iyi olur. Siber hafta sonu dört Temmuz'dan daha iyi olur. Bir sonraki dört Temmuz'da geçtiği siber haftasından daha iyi olur. Bu soru çok geliyor. Yani abi dört Temmuz'dan daha mı iyi olur? Tabii ki daha iyi olacak. Ama bir sonraki dört Temmuz'da bu siber hafta sonundan daha iyi olacak. Ona göre yani bak yirmi sekiz K'da kredi kasmış, ayarlamışız oradan. Tabii Odinleri alınca falan tutturmuşuz. Devam edelim arkadaşlar. Bu tekliften. İkinci teklife bakalım. İkinci teklif neymiş? Bu arada ne kadar kredi kasabilirim sorusu var arkadaşlar. Bakın bu arada ee, burada şey de var. Şöyle bakalım. Siber hafta sonu takip aracı diye bir şey var. dört G tek kişilik etkinlik anahtar manahtar neydi bu hiç hatırlamıyorum, biliyor musunuz? Acaba ne işe yarıyordu bu? Ha şey e, belli bir kredilik alışveriş yaptığınızda, yani kredilik mağazadan aldığınızda bir sonraki seviye açılıyordu. Mesela bazıları kilitli, dikkat ederseniz göreceksiniz arkadaşlar. Bakın burada hemen bin kredilik bu dalga motoru. Bunu geçelim. Onu almışız. Burada on tane T dört, on tane seçmeli S dört. Tabi o zamanlar güzeldi. Şimdiki gibi mağazada yirmi krediye değildi. <laughs> Şimdi mağazalarda yirmi kredi. Ondan sonra stoklarımıza bakmışız orada. Devam edelim. Ey gidi günler ve gençlik lan o zamanlar. Neyse. Ah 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 şunlara bak. Param olsa da ben versem. Bir sene de ne kadar değişmişti be. Neyse devam ediyorum acılar sardırmaya. Canlı yayında şey yapıyoruz. Plan program yapıyoruz baksana. Al gitsin ya bin kredi arkadaş, ne olacak ya. Ya burada S dörtlerimizi seçiyormuşuz. Hep Kozmik seçmişiz falan.
Devam edelim. Şöyle yandan yandan sardırıyorum acılar. Aa, bir sonrakinde ne var? Büyük üstün kristalde ne varmış? Alfa iki parçası, işte T beş parçaları. Alfa üç parçaları varmış. T altı parçası çıkma varmış falan filan. Şansına mansına. Bunlar çok neyse almışız onu da. Bir sonraki iki binlikte arkadaş, çünkü e, belli bir limitte almanız lazım ki alttaki büyükler de açılsın. Mesela iki bin kredilikte beş T beş on sekiz tane alfa. Oha, on sekiz alfa iki lan vicdansız. <laughs> Çok iyi değil mi? O yani o zamanlar için, bu zaman bile için fena değilken o zamanlarda bence çok iyi. Bu sene var ya bombayı patlatacaklar gençler. Kredi kasanı arkadaşlar var ya voleyi vuracak vuracak, ben size o kadar söyleyeyim. Yani çok güzel ödüller. Burada ne varmış? Bir tane sınıf Nexus'u, yirmi tane altı yıldız özgünlük, iki bin krediye. Bu, bu, yani şu bugün için söylüyorum, çok şey değil. Ama o zamanlar için güzel teklif. Bir sonrakinde ne varmış? R iki atma taşı yüzde yirmi beş eksi beş. Onu da almışız. Bir sonrakinde R üç taşı var. Baksana alfa üçler falan, Allah ne verdiyse. Şimdi bunları aldıktan sonra arkadaşlar bakın mesela diğerleri kilitli. Dikkat edin. Burada kilitleri göreceksiniz. İşte belli bir kilit hani harcayacaksınız falan. Ee, tabii orada kademeyi aldığımız için otomatikman bunlar açıldı. Bu görsel hata oldu klasik. on tane Şövalye Nexus, yarım alfa üç. O geçen sene için çok büyük şeyler bunlar. Bir tane altı yıldız R üç atma taşı. Artık random ne gelse ve beş yüz bin altın. Onu da almışız. Bir sonraki teklif yarım alfa üç, yarım T altı, bir tane altı yıldız Nexus, bir tane seçmeli S beş. Geçen senenin ödülleri güzelmiş lan. <laughs> Bu sene var ya fena olacak, fena. Herkes çatır çatır R dört atacak. Evet, yine eşyalarımıza bakıyoruz her zamanki gibi. Önce emniyet, sonra hareket kaidesine binaen şu beş binliği de alıyoruz. Al hadi naz yapma. Güzel. Ve geldik aşağıdaki iki dalga motora arkadaşlar. Aşağıdaki iki dalga motora geldik. elli tane süper yetenek altı yıldız. Neymiş? altı çarpı beşten e, yine süper yetenek taşı kristali. Yani otuz tane, otuz tane orada random. elli tane de genel. O zamanlar tabii değerliydi ya taşlar. Şimdiki gibi ha, elini attığın nereden bulmuyordun.
Kozmik Herkül için seçmişiz. Zamanında bile Herkül'e yatırım yapmışız arkadaş. Ondan sonra bir de son teklif var arkadaşlar aşağıda. Son teklife baktığınızda bir tane altı yıldız genel cevher uyandırma, bir tane de altı yıldız iki bin yirmi şampiyon seçici arkadaşlar. iki bin yirmi içinden istediğinizi seçiyorsunuz. iki bin yirmideki tabii bütün euroların alayı mevcut arkadaşlar. Onu seçebiliyorsunuz. Böyle güzel bir e, teklifti ve üç bin krediymiş bu da. O zaman bu sene arkadaşlar hazır olun. iki bin yirmi bir yılı içerisinden, iki bin yirmi bir yılı içerisinden istediğiniz bir hero'yu seçeceksiniz. O gelecek. Yine altı yıldız genel cevher uyandırma falan da gelir. Bolca, bolca Alfa üç ve T altı gelecektir. Zaten T beş ve Alfa ikileri söylemiyorum arkadaşlar. Yine R iki, R üç ve R dört atma taşları mutlaka en az iki tane gelecektir R dört diye tahmin ediyorum. Tabi bunlar Paragonlar için, taht kırıcılar için bir tane R dörtlük gelecektir. Yani herkes artık R dört atabilecek. Eğer taht kırıcının altındaysanız arkadaşlar siber hafta sonu için çok bir atraksiyon yapmayın. Bir an önce e, en az bir taht kırıcı olmaya çalışın. Taht kırıcı olmak artık kusura bakmayın da oldukça kolay arkadaşlar. Yani ah, ne söyleyeyim yani. <laughs> Gayet kolay arkadaşlar. Bu arada ne kadar kredi kastınız bilmiyorum ama bir ayda e, arenaların normal aşamalarını tamamlayıp işte görevleri yapıp o solo ve ittifak görevlerinden kredi toplarsanız aylık ortalama on bin kredi toplayabiliyorsunuz. Yani şu anda başlasanız e, ne kadar krediniz varsa artı on bin üzerinize koyabilirsiniz arkadaşlar. Yine on bin kredi rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Ama dediğim gibi tüm aşama ödüllerini her zaman kasacaksınız. Ve o yirmi beş kredilik teklifte kredileri de kovalayacaksınız arkadaşlar. bire, ikiye, üçe bakmayıp kovalayacaksınız. Bu şekilde yaparsanız on bin kredi daha şu anda var olan kredinize ekleyebilirsiniz. Aklıma başka bir şey geliyor mu siber hafta sonuyla ilgili? Tahminlerimi ufaktan söyledim. İşte nasıl bir mantık, nasıl bir algoritma olduğunu sizlere gösterdim. Yine mağaza tarzında gelmesini bekliyorum. Ama Kabam bu çok daha başka, çok daha ponçik bir şekilde de yapabilir arkadaşlar. Çok daha başka, çok daha ponçik bir şekilde de yapabilir. Kabam bu sonuçta ne yapacağı çok da belli olmaz ama ben bir yenilik, bir güzellik bekliyorum arkadaşlar. Daha güzel olacak ve bence, ya da bence demeyeyim ama yani daha yüksek kredili teklifler de gelmeli. Dediğim gibi elli bin krediye kadar teklif versin. elli bin krediye kadar ne olsun artık? beş altı tane <laughs> R dört atılsın. yedi yıldız parçaları, S altı parçaları falan bunlar da artık dökülsün diye bekliyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Çok fazla soruluyordu. Siber hafta sonu malum yaklaşıyor. İnsanlar seviyor böyle şeyleri, merak da ediyor. Faydalı olmuştur inşallah. Yine sizler de düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sizce bu siber hafta sonu nasıl olacak? onun üzerinden kaç puan eder? İsterseniz onu da aşağıya yazabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.